Türkiye'nin önemli linyit üretim merkezlerinden Manisa'daki Soma Havzası'nda dört Aralık Dünya Madenciler Günü'nde yerin altında ekmek mücadelesi devam ediyor. Tüm ülkeyi yasa boğan altı Şubat'taki Kahramanmaraş merkezli depremlerde görev alan ve mesleklerinin kendilerine kazandırdığı beceriler sayesinde arama kurtarma çalışmalarına büyük katkı veren Somalı madenciler, can kurtarma mücadelesinde görev almanın haklı gururunu yaşıyor. Zaman zaman yer altında can kurtarma eğitimleri gören madenciler, kendilerini maden kazılarının yanı sıra deprem ve benzeri afetlere karşı da hazır tutuyor.
Yıl e, yaşadığımız asrın felaketi dediğimiz altı Şubat depreminden sonra e, biz işletme olarak dört yüz seksen bir kişiyle deprem bölgesine dağıldık. İlk altı Şubat sabahı seferber olduk. E, Gaziantep, Nurdağ, e, Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman bölgelerine dağıldık. Fakat e, depreme giderken hiç tecrübemiz olmamasına rağmen ben şahsen ilk giderken domuzlama aldım, götürdüm burada. Dedim ki lazım olur. Tahmin ettim. Yani e, büyük fotoğrafı gördüm aslında. Hiç tecrübem yoktu depremde. Gittiğimizde e, ben ve ekibim Kahramanmaraş'a gittik. Kahramanmaraş'ta bir siteye verdiler. AFAD koordinatörlüğünde bizi bir siteye verdiler. Tabii biz çalışmaya başladık. E, depremzede yakınları, herkes madenciler bizim binaya gelsin diye bizim başımızda nöbet tutuyorlardı. Ha, bunun sebebi ne? Ee, biz yeraltı facialarında, yeraltı kazalarında, yeraltı arama kurtarma ekibi olarak depremden on kat daha fazla riskli bölgelerde çalışıyoruz. Ee, işte zararlı gazlar var, oksijen dediğimiz hava durumu var, e, kapalı devre cihazla çalışıyorsunuz, hareket kabiliyetiniz kısıtlı. Fakat depreme gittiğimizde e, ekibim ben yirmi dört saat uyumadan, yirmi dört saat bilfiil uyumadan e, inşaatın e, içinde çalışmaya devam ettik ve insanlar bizi gıptayla bakıyordu. Diğer ekipler bizi gıptayla bakıyordu. Yani kürek sallarken tozdan, dumandan bizim bina görünmüyordu. Yani bir cana umut olmak adına e, bize şey geldi. Tabii domuzlama e, olayı orada popüler oldu.
O çocuğu çıkardığımızdaki şevk, mutluluk, inanmıyorum ben, hani anlatacak bir kelime bulamıyoruz. Yani kendi oğlumu çıkarmışım gibi sevinmiştim. Ondan sonra e, çıkardıklarımızın hepsinde ailelere teslim ederken, işte sağlık ekiplerine teslim ederken e, onların yüzlerindeki gülümseme, mutluluğu e, gene kelimelerle tarif edemem. Yani onu tarif edecek kelime yok.